Merhaba, ben Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın. Koronavirüs salgınıyla ortaya çıkan bazı konulara dikkatinizi çekmek için bu videoyu hazırladık. Koronavirüs salgını bizim acı gerçeklerle yüzleşmemizi sağladı. Elimizdeki imkanların kendi kişisel gelişimimiz için değil, kendimizi kendi ellerimizle mahvetmek için kullandığımızı, doğaya ve çevreye ne kadar duyarsız ve kötü davrandığımızı, en önemlisi birbirimize nasıl davrandığımızı, dünyamızı savaşlarla, şiddetle, kişisel ihtirasla, ön yargılarla, yalanlarla ne kadar yaşanmaz bir hale getirdiğimizi, kendimize, ailemize ve çocuklarımıza ne kadar az zaman ayırdığımızı, günlük işlere kendimizi ne kadar çok kaptırdığımızı, en önemli şeylerin hayatın yoğunluğu içerisinde kaybolduğunu, kendimizi önemli hissetmek için, bir şeylerin en iyisine sahip olmak için hayatımızı harcadığımızı, birbirimizi anlamak ve dinlemek için ne kadar az zaman ayırdığımızı, sürekli memnun olmayışımızı, şikayetlerimizi ve bunları düzeltmek için hiçbir çaba harcamadığımızı, canımızı çok acıtarak bizlere gösterdi. Koronavirüs salgını nedeniyle sosyal hayatımız durma noktasına geldi. Bizim için en önemli olan şeylere, kendimize, ailemize, çocuklarımıza vakit ayırmaya başladık. Koronavirüs salgını nedeniyle uzak kaldığımız, sevdiklerimizle geçirdiğimiz zamanların, bir sarılmanın, bir tokalaşmanın, birbirimizle iletişim kurmanın ne kadar değerli olduğunu, arkadaşlarımızla birlikte geçirdiğimiz vaktin, temiz havada yaptığımız bir yürüyüşün, sevdiğimizin elini tutmanın aslında bizim için ne kadar büyük bir anlam ifade ettiğini, özgürlüğümüz bir virüs tarafından kısıtlanınca anladık. Hayatımızda yeni bir sayfa açmanın en uygun zamanı bu olsa gerek. Hepimiz eşitiz. Artık yaptığımız ayrımlara, ötekileştirmelere son vermenin, farklılıklarımızı zenginlik olarak görmenin tam zamanı. Birlik, beraberlik ve sevginin sonsuza kadar aramızda yaşaması için her şeyi yapmamızın tam zamanı. Bu virüs hayatımızdan çıktığında, her şey normale döndüğünde, bizim için değerli olan şeylerin kıymetini bilerek, kendimizi geliştirerek, dünyamızın değerini bilerek yaşamanın tam zamanı. İyi insan olmanın, iyi şeyler yapmanın tam zamanı. O sımsıkı sarılacağımız günler gelinceye dek kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın çünkü yeni bir başlangıç için en çok kendimize ihtiyacımız olacak. Sevgiyle kalın, evde kalın.